Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane şeyler yapacağız. Bakın mesela şunu koyuyorum buraya arkadaşlar. Ve bunları yapmadan önce bildirimleri açıp küçük zil işaretine basmayı unutmayın. Ve videoya like atıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Lan. Buyurun arkadaşlar. Size hediyelerim. <laughs> Arkadaşlar bunları modla yapmadım tabii ki de. Bakın arkadaşlar. Böyle şeylerim de var. Ama diğerlerine ne kadar isterseniz tıklayın olmuyor. Bir de arkadaşlar iyi de neden olmadı? Neden olmadı arkadaşlar? Arkadaşlar neden olmuyor sizce? Çünkü çok güzel model bir şeyler vardı. Bir de ışığı da var arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bir de arkadaşlar bunun arkasında böyle bir şey var. Arkadaşlar bu arada çekelim. Arkadaşlar bir şey vardı. Onu şimdi birlikte yapalım diyeceğim de ne eşyalara ihtiyacı vardı? Arkadaşlar bu kitaptaki kızı görenler bana bu gördüler mi diye söylesinler. Çünkü ben o kızı ne kadar denediysem, uğraştıysam bulamadım. Burada şey olmayacaktır. Arkadaşlar hemen bir tanesini yapmaya gidelim de ama bir gözlük lazım. Gözlüğü almak için gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir ara göstereyim eviniz nerede diye. Ben evimi buraya kurduğum için tam 4 tane odası var. Yani şuraya gidiyoruz arkadaşlar ilk önce. Gözlük.
Şu gözlüğü alıyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Ama bunun eline vereceksiniz. Başkasının eline verirseniz bir şey olmaz ama eğer başkasının eline verirseniz o kedicik yerine giderseniz istediğiniz yapılmaz. Tamam mı arkadaşlar? Ve ben gidiyorum ve geliyorum. Evet arkadaşlar, yaklaşık gidiyoruz istediğimiz yere sanırım. Sanırım altın telefon bu kedicik yerindeydi. Anam. Ups. Şuradan bakalım. Ya Rabbim. Telefon burada değil. Bir dakika. Şuralara bakalım. Ben buralara koymuştum da arkadaşlar hepsini. Ama arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Ah, gördüğünüz üzere arkadaşlar oldu sonunda. Bir de arkadaşlar bir tane de şey var. Arkadaşlar bulabilirsem yaparız. Böyle bu gözlüğü alıyorsunuz Leon'un eline. Tamam arkadaşlar. Koyuyorsunuz bu taraftaki eline, dediğim gibi. Gösterdiğim gibi yaparsanız olur arkadaşlar. Sonradan bu diğer eline arkadaşlar bunun ya Rabbim bunun diğer eline arkadaşlar şey koyuyorsunuz. Altın telefonu koyuyorsunuz ve oluyor. Siz de deneyebilirsiniz isterseniz. Abi ben bulmaya çalışacağım sizin için arkadaşlar. Nerede bu? Nerede şu? Nerede bu? Yok yok yok. O zaman başka bir yere aramaya gidiyorum arkadaşlar. Geliyorum. Evet arkadaşlar, altın telefonu buldum mağazada. Altın telefonu ya Rabbim gelmedi. Alıyorsunuz arkadaşlar. Bir de Leon'un eline veriyorsunuz arkadaşlar. Leon mu ismi bilmiyorum arkadaşlar. Unuttum tam olarak. Sonradan arkadaşlar şöyle bir fotoğraf çekecek ya. Ne oluyor ama? Tamam, boş verelim zaten. Arkadaşlar alıyorsunuz. Tamam mı? Ve mağazadan çıkıyoruz. Ve buraya gidiyoruz arkadaşlar.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi hızlıca çıktı bu bizim istediğimiz şey. Çıktı arkadaşlar. Bir de arkadaşlar topla yapılan da vardı. Şu muydu? Evet arkadaşlar buymuş. Gördüğünüz gibi 3 tanesini yapabildik. Ama bir kız eksik oldu arkadaşlar. Sıradakini yapamadık. Bir sonraki bölümde belki yaparız. Belki. İsterseniz arkadaşlar sizin için hızlıca kızı yapmaya gideceğim. Ama şu kıyafeti alalım. Şu kızın bedenini verelim. Tamam arkadaşlar. Ve kızı yapmaya gidiyorum arkadaşlar. Beni bekleyin burada. Arkadaşlar ne kadar elimden geleni yaptım ama bunu yapamadım. Tabii ki de bu da bizim muhteşem ailemiz maceralarını gördünüz. Ve tabii ki de bir zorlukla yaptım. Umarım videolarımı beğenmişsinizdir. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açıp küçük zil işaretine de basmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.